Ola ki için ihtimallerin ve olasılıkların zenginliğini tekrar fark etmenin ve sorgulamanın sergisi diyebiliriz. Bu sergide yola çıktığım ana cümle şudur ki, bu cümle aslında benim sanat hayatımın da ortak cümlelerinden bir tanesi. Bu sonsuz ihtimaller ve zenginlikler dünyasında her şey görecelidir. Her bir yeni unsur ortaya çıktığı zaman ilişkiler değişecektir. Beni çok etkileyen bir cümle çünkü ben resimlerimi hiçbir ön eskiz, ön fikir ya da bir ön çalışma yapmadan tamamen doğaçlama yapan birisi olarak resimlerimi yaparken tuvallerime eklediğim her bir küçük yeni unsurun, bu bir nokta olabilir, bir çizgi olabilir ya da bir leke olabilir, beni ne kadar zenginleştirdiğini, derinleştirdiğini ve resimlerime kattığı o devinimi gördükten sonra bu serginin ismini Ola ki yapmaya karar verdim. Çünkü Ola ki de bana göre umut var, gelecek var, gizem var, devamlı bir devinim var, bir hareket var. Aslında sessiz bir hareket var. Tuvallerde ne kadar sessiz gözüküyorsa ben onun arkasındaki biraz müziği, biraz hareketi duymaya çalışıyorum. Bu anlamda beni çok aslında heyecanlandıran bir sergi oldu. Diğer sergilerimden bir farklı noktası da şu ki o da benim için yeni bir denemeydi. Şöyle düşündüm, tuvallerimde kullandığım küçük kompozisyonların, küçük geometrik parçaların ya da küçük unsurların acaba tuvalden dışarılara çıkıp tek başlarına bir kendi senaryolarını kendileri yazabilir mi diye bir soru sordum. Yani özetle ola ki bu tuvaldeki parçalar dışarılara çıksalar dedim ve bu sefer başka bir malzemeyle çalışmaya başladım. Bu sergide de gördüğünüz gibi sadece tuval değil, tuvalin dışında transmisyon demirden yaptığım, yine kendime ait tuvallerimin içinde bulunan bazı özel bulduğum figürlerimi tuvallerin dışarılarına taşıyarak bunları kendi başlarına değerlendirmek istedim. Bu benim için yeni bir deneme ve yeni bir keşifti aslında. E, tabii her sergide e, mutlaka yeni e, bir şeyler koymak üzere e, yola çıkıyoruz. E, bu anlamda ola ki benim için özel bir sergi oldu. Çünkü ilk defa hem dediğim gibi tuval ve metal işleri birlikte sergileme fırsatı buldum.
Sanıyorum sergimiz Nisan ayının sonuna kadar devam edecek. Bu anlamda izleyicilere keyifli seyirler diliyorum.